Senin kanın sıfır grubu muydu?
Ee?
Senin?
Değil. Olsa da vermem zaten.
Ağalar. Çok acil kan lazım. Verebilecek olan yok mu?
Benim kanım uyar.
Geç Tomofile, geç. Ağalar, sıfır grubu kanı olan yok mu? Kan verecek yok mu ağalar?
Ben bilmiyorum ama belki uyar.
Geç Tomofile, geç, geç, geç. Sen. Ağalar, acil kan lazım. Vermek isteyen yok mu?
Biz de bilmiyoruz ama gerek.
Geçin Tomofile, geçin, geçin. Hadi, hadi, hadi.
Ya kardeşler, kaç kişinin ahı vardı üzerinde. Çıkacaktı elbet bir gün acısı. Değil mi ama?
Köylünün topraklarına kondu.
Ha?
Kaç kişiyi işsiz koydu. Sonunda olacağı buydu işte.
Ya öyle demeyin kardeşim. Neticede vurulan bir insan.
Ulan kim vurdu acep ya?
Kim vuracak? Yılmaz vurmuştur. Ondan geri döndüm diyormuş ya sağda solda.
Vallahi belinde silahla dolanıyordu.
He ya. Geçenlerde ben de gördüydüm. Yazık etti kendine.
Hemşire hanım, hemşire hanım, hemşire hanım.
Buyurun.
Bu arkadaşın kanı Muzaffer Bey'e uyuyor. Bu arkadaş, bu arkadaş, bir de bu arkadaşın. Bunlar da kan vermek istiyorlar ama gruplarını bilmiyorlar.
Hemen bakalım o zaman, buyurun.
Hadi, hadi. Geç, geç, geç. Geç, geç, geç.
Geçmiş olsun canım. Durumu nasıl?
Sağ ol Canan. Göremedik daha. Kötü olmasından endişe ediyorum.
Hadi toparla kendini. Muzaffer kuvvetlidir. Bunu atlatacaktır. Geçmiş olsun Serap Hanım.
Sağ ol. Durumu nasıl?
Maalesef bir değişiklik yok. Şuuru kapalı.
Ama iyileşecek değil mi?
Kati bir şey söyleyemem. Durumu çok ağır ama ümidimizi kaybetmedik. Yanına girmenize müsaade edebilirim. Yalnız çok fazla kalabalık olmasın.
Muzaffer, biz geldik.
Abi, bizi duyuyor musun?
Muzaffer, aç gözlerini ne olur. Konuş benimle. Senin gözlerini görmezsem ne yaparım ben? Benimle konuşmazsan ne yaparım? Ya çocuğun? Çocuğun ne yapar? Ne olur pes etme Muzaffer. Dayan. Kaldığımız yerden hayatımıza devam edelim. Sen, ben, çocuğumuz. Muzaffer, bir şey söyle Allah aşkına. Konuş benimle. Konuş benimle ne olur. Ne olur. Muzaffer, bir başıma bırakma beni. Bırakma beni ne olur. Ne olur bırakma beni Muzaffer. Bırakma.
Senin yanında öyle mutlu ve huzurluyum ki.
Daha da mutlu olacağız bak göreceksin. Sana da çocuğumuza da gözüm gibi bakacağım. Söz veriyorum.
Ben de. Ben de söz veriyorum. Sana ve çocuğumuza çok iyi bakacağım.
Sen Tanrı'nın bir armağanısın.
Muzaffer. Muzaffer. Bebeğimiz.
Merak etme. Bebeğimiz de sen de iyisin.
Sahi mi? Beni kandırmıyorsun değil mi?
Kandırmıyorum.
Çok korktum. Bebeğimize bir şey olacak diye çok korktum.
Korkma. Her şey yolunda.
Muzaffer. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Şehre inince nikah işlemlerini başlatacağım.
Hemen bugün mü?
Evet. Bir an önce karım olmanı istiyorum. Pişman mısın yoksa bana evet dediğin için?
Olur mu canım öyle şey? Ama...
Ama?
Benim on sekize basmama daha bir hafta var.
Problem değil. Babanın izni oldu mu bir günde hallederiz.
Hayır hayır, sakın babamı bu işe karıştırma.
Peki, nasıl istersen. Bir hafta daha bekleriz.
Gelinliği giymeden nikaha basmam ama.
Tamam.
Emma'ya dünyanın en güzel gelinliğini diktireceğim senin için.
Kumaşını da Avrupa'dan getirtir miyiz?
Getirtiriz. Bir iki ayı bulur gelmesi ama.
Olsun. Ben beklerim.
Anlaşılan biz nikahı yaşlanıncaya kadar bekleyeceğiz demek. İşte sürprizim. Hafta sonu Paris'e uçuyoruz. Kulüpte söyleyecektim ama fırsatım olmadı.
Gitmiyorum ben Paris'e Maris'e.
Gitmiyor musun?
Gitmiyorum tabii. Gavurca öğreneceğim önce. Öğrenmeden hiçbir yere gitmem vallahi. Ne gülüyorsun? Öğrenemem mi ki ben?
Öğrenirsin tabii. Sendeki zeka kimde var?
Sadece gavurca da değil. Yemesini, içmesini, oturmasını, kalkmasını her bir şeyi öğreneceğim. Dört dörtlük karı olacağım sana bak gör. Yarın sabah erkenden Madame Emma'nın kapısındayım.
Canım karıcığım benim.
Canım kocacığım nasıl deniyor gavurca?
Gavurca deme şuna yahu.
Ne diyeyim?
Seni unutmam mümkün mü?
Muzaffer. Çok güzel bu. Dünya paradır şimdi bu. Ne gerek vardı?
Sen her şeyin en güzeline layıksın. Çünkü hayatımın kadınısın.
Muzaffer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.